Yeah. Parmaklarımın izi kalbinde hala. Check it. Yeah. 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 Hala saçlarında duruyor parmaklarımın izi. O sonra konuşuruz dedin ve ayırdı bizi. Gecenin ortasında kayboldu bir sesi. Kırık bir kalbin yazdığı bu şiiri. Sokak sessiz, kalbim konuşuyor kendiyle. Rüzgar taşıyor adını bir yerde benimle. Sigara yanıyor, duman karışmış geceye. Her nefeste sen varsın bedenimde. Fotoğraf kaldı elde gülüşün izinde. Kırık bir cam gibi hayalin elimde. Bir keşke bıraktın kalbimin derininde. Zaman bile durdu senin gözlerinde. Kalemim senle, defter dolu adınla. Yandım ben gözlerinin ateşinde yakınla. Bir umut kalır hep ölmez acınla. Ben sustum, gece konuştu yanımda. Eksik şarkılar gibi yarım hikayem. Seni sildim sandım ama yine arayken. Aynada bir gölge, adı neden gitmişken. Kalbim cevap vermez alışmış kederken. Duvarlarla konuştum, onlar anladı. Kelimeler suskun, dil yandı kanadı. Dönme dedim ama içim bir inadın. Yine de bekledim, zaman yaraladı. Bir sokak ışığında hayalim belirdi. Rüzgar adıyla gözlerimi delirdi. Bir an gibi geldin ama gece bitirdi. Sözlerin bıçak gibi, kalbim yitir gidi. Zaman yoruldu, ben de sustukça. Kalbim çözüldü her notada yavaşça. Aynı film yeniden baştan aşkla. Ama sen yoksun, sahne boş bambaşka. O eski melodi çalıyor kafamda. Yürürken adım var her adımda. Bir bakışın yetiyordu o anda. Şimdi sessizlik bağırıyor yanımda. Yalnızlığım benimle, duvarlar dinler. Kalbim titreşir her adını kim söyler. Belki bir gün geri gelir diyenler. Unutur dedi ama unutmaz bu eller. Anılar kül ama dumanı bende. Yandık birlikte şimdi tek bedende. Söz yetmez geri gelmene. Sessiz haykırış dolu içimde. Yağmur yazar adını, rüzgar siler. Kalbim paslı kilit, gözlerin kilimler. Her akşam aynı film yeniden ilerler. Ve ben beklerim, gelmeyecek bilerler. Kırık kalemim yazmadı bir daha. Adım bir melodi döner rüyama. Bir hikaye bitti ama kaldı yarama. Ben sustum, zaman konuştu adıma. Zaman ilaç değil, acıya alıştırır. Kalbim susma, sadece alışır. Senin yokluğun şarkımı taşır. Her dize bir damla gözyaşı aşır. Vururum sessiz, kalbim bağırır. Her nefeste adı yine çağırır. Geç olur anlarsan zaman yar. Ama ben vardım kalbinde bir iz ağır. Hala saçlarımda duruyor parmaklarımın izi. Bir sözün kesti bağımı bizim gibi.
Kader yazdı, biz okuyamadık sizi. Bu rap benim kalbimin son krizi, yeah.